Hadi Özışık, CHP'deki bu süreç hemen hemen 2 milyona yaklaşık tahminen söylüyorum ya da 1,5 milyondan fazla insanın bir oy kullanması, bir irade beyanı görünüyor. Bir yanıyla bir ilk, fakat bir yanıyla da dediğim gibi erken olduğu da söyleniyor ve %100 Ekrem İmamoğlu'nun adı açıklanacak. Nasıl yorumluyorsun, değerlendiriyorsun?
Niye bu kadar insanları 1 milyon 600 bin üye, CHP'nin üyesinden bahsediyor ve bu ön eğilim noktasında bu insanlar oy kullanacaklar. Bu kadar insanlar niye bu CHP yoruyor ki? Niye böyle bir seçim yapmak? Yani bu insanlar, bir dakika, hayır efendim, geç o işleri.
Ama görünen o ki iki aday daha var.
Yani iki tane aday daha var. Şimdi
Bir de Muratpaşa Belediye Başkanı öyle söyledi.
Dursun Çiçek dün adaylığını açıklıyor. Daha önce kızı İrem Çiçek, o da siyasetçi olduğu için ismini söylüyorum. İmamoğlu mutlak aday olmalıdır diye beyan veriyor. Yani bu ne turşu, bu ne lahana. Şimdi onu geç. Yani Muratpaşa Belediye Başkanı, Cumhurbaşkanı adayı olmuş. Ne güzel, Allah hayır.
Ali Haydar Fırat'ın az önceki ifadesine dayanarak söylüyorum.
Biliyorum ama şunu söyleyeyim. Erdoğan Aktaş, keşke şu Özgür Özel'in son grup toplantısı ne diyor burada? Diyor ki bir sonraki Cumhurbaşkanımıza hedef alıyorlar. Kim o? Ekrem İmamoğlu. Bir sonraki Cumhurbaşkanı adayları arasında başka kim var? İsim var mı? Muratpaşa Belediye Başkanı var mı? Dursun Çiçek var mı? Mansur Yavaş'a ne oldu? Yani temayül yoklamasından bahsediyorsun. Bir de orada bir darbe ifadesi kullanıyor. Asıl darbe budur, biliyor musun? Yani sandığı ele geçirip peşin peşin Ekrem İmamoğlu adayımızdır ifadesini biz burada Özgür Özel'in ağzından duyduk kardeşim. Siz niye milletle dalga geçiyorsunuz? Yarın sandık kurulacak.
Hadi Özışık, CHP'deki bu süreç hemen hemen 2 milyona yaklaşık tahminen söylüyorum ya da 1,5 milyondan fazla insanın bir oy kullanması, bir irade beyanı görünüyor. Bir yanıyla bir ilk, fakat bir yanıyla da dediğim gibi erken olduğu da söyleniyor ve %100 Ekrem İmamoğlu'nun adı açıklanacak. Nasıl yorumluyorsun, değerlendiriyorsun?
Niye bu kadar insanları 1 milyon 600 bin üye, CHP'nin üyesinden bahsediyor. Ve bu ön eğilim noktasında bu insanlar oy kullanacaklar. Bu kadar insanlar niye bu CHP yoruyor ki? Niye böyle bir seçim yapmak? Yani bu insanlar, bir dakika, hayır efendim, geç o işleri.
Ama görünen o ki iki aday daha var.
Yani iki tane aday daha var. Şimdi
Bir de Muratpaşa Belediye Başkanı öyle söyledi.
Dursun Çiçek dün adaylığını açıklıyor.
Daha önce kızı İrem Çiçek, o da siyasetçi olduğu için ismini söylüyorum. İmamoğlu mutlak aday olmalıdır diye beyan veriyor. Yani bu ne turşu, bu ne lahana. Şimdi onu geç. Yani Muratpaşa Belediye Başkanı, Cumhurbaşkanı adayı olmuş. Ne güzel, Allah hayırlı uğurlu.
Ali Haydar Fırat'ın az önceki ifadesine dayanarak söylüyorum bunu.
Biliyorum ama şunu söyleyeyim. Erdoğan Aktaş keşke şu Özgür Özel'in son grup toplantısı ne diyor orada? Diyor ki bir sonraki Cumhurbaşkanımıza hedef alıyorlar. Kim o? Ekrem İmamoğlu. Bir sonraki Cumhurbaşkanı adayları arasında başka kim var? İsim var mı? Muratpaşa Belediye Başkanı var mı? Dursun Çiçek var mı? Mansur Yavaş'a ne oldu? Yani temayül yoklamasından bahsediyorsun. Bir de orada bir darbe ifadesi kullanıyor. Asıl darbe budur biliyor musun? Yani sandığı ele geçirip peşin peşin Ekrem İmamoğlu adayımızdır ifadesini biz burada Özgür Özel'in ağzından duyduk kardeşim. Siz niye millette dalga geçiyorsunuz? Yarın sandık kurulacak. Yani oraya gidecek olan, bakın şeyi de göreceğiz önümüzdeki günlerde. Katılım oranını da göreceğiz. Aday belliyken adam Kars'ın Digor ilçesinden kalkıp niye çıksın yollara dökülsün kardeşim? Olay o değil ki. Şimdi efendim seçime millet karar verir. Tabii ki seçime millet karar verecek. Ama milletin her ferdini dolaştığınızda işte pazarlarda, Mısır çarşısında olduğunu her fırsatta ifade eden, ekonomiyi dile getiren Ersan Şen sokaktan bu sesi duyuyor mu? Milletin iradesi, Ersan Hoca bunlara söyle bir seçim sandığı kursunlar, seçime gidelim bir an önce bu hükümeti devirelim diyor mu?
Hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir talep yok. Doğru.
Diyor mu? Yani böyle bir talep var mı?
Şu anda öyle bir şey yok. Yok.
Hayır. Tartışılan ne? Bak adam haklı. Ekonomiyi anlatıyor. Yani söylerken ekonomi profesörü olman gerekiyordu derken dalga geçmek için söylemedim. Onurlandırmak için söyledim. Çünkü sokağı analiz ediyor. Kardeşim Türkiye'nin gündeminde şu anda bu kadar sorun varken yarın öbürsü gün şeyi konuşacağız. Suriye'yi konuşacağız. YPG, PYD'nin Suriye ordusuna katılımını konuşacağız. Abdullah Öcalan'ın çağrısını konuşacağız. Terörsüz Türkiye'yi konuşacağız. Konuşuyoruz. Hocamın derdi bu. İçinde olduğu için söylüyorum. Mücadele ettiği için söylüyorum. CHP ne konuşuyor? Adayımız aday. Aday bir an önce Ekrem İmamoğlu olsun. Yapın kardeşim ya. Ama bir şey var. Şimdi bundan sonra ne tartışılacak? Ekrem İmamoğlu aday olarak o sandıktan kurulan sandıktan çıktı. Sonra biz ne konuşacağız? Yani arkadaş Binali Yıldırım meclis başkanı olarak İBB'ye aday olduğu zaman ilk önce ne denildi? Hemen istifa etti. Yani daha resmi olarak adaylığı açıklanmamıştı, hemen istifa etti. CHP yarın Ekrem İmamoğlu'nu resmi aday olarak açıkladığında hem İBB başkanlığı hem aday olarak devam edecek mi, yoksa İstanbul'u bir meclis üyesine mi teslim edecek? Ya da teslim etmeyecekse İstanbul ne olacak? İstanbul'un sorunları, Türkiye'nin sorunlarını konuşacaklar ya, millete anlatacaklar ya. Bir an önce sandığın getirilmesi için kapı kapı dolaşacaklar ya. 22 yıl boyunca dolaşmışlar, başaramamışlar. 22 yıl sonra Ali Haydar Fırat parti meclis üyesi olmuş, akıllarına kapı kapı dolaşmak gelmiş. Dolaştın. Peki İstanbul ne olacak? Seçim olmazsa ne olacak? Bu aday çıkarıyorsun bir an önce. Arkadaş, benim şahsi görüşüm şu. Burada Ali Haydar Fırat bizim arkadaşımız. Burada tartışmalar yapıyoruz ama önerim şu. Onun önerisi doğrultusunda daha önce Ekrem İmamoğlu'nun aday olması gerektiğini dile getirmişti. Ama Ekrem İmamoğlu aday gösterildiği andaki gösterildi. Şu an gösterildiği anda demeyelim. Yarın da şöyle bir şey yapılabilir. Tartışmaların önünü kesmek adına İmamoğlu Özgür Özel çıkar. Bu davalar da var. Arkadaş, ben Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığından istifa ediyorum. Buyursun İmamoğlu gelsin, CHP yeni bir kurultay yapalım. Zaten tonlarca tartışma yaşanıyor. Hodri meydan. İmamoğlu'nu aday yapsınlar. CHP Genel Başkanı olsun. Yerine de bir meclis üyesi koysunlar. Türkiye rahatlasın kardeşim.
Peki.
Yıllardır konuşuyoruz ya.
Ufuk Hoca.
Yıllardır Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş olacak mı olmayacak mı? Yıllardır bunu konuşuyoruz. Millet bıktı bundan, bıktı.